Merhaba dostlarım ve tostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucudayız arkadaşlar ve bugün tanıtacağım sunucu SyntaxNW arkadaşlar. SyntaxNW Skyblock sunucusunun tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar fark ettim ki box bir video tanıtımlarını çok sevdiniz. O yüzden birazcık sıkılın diye Skyblock çekiyorum sizlere arkadaşlar. Syntax Network'e hepiniz hoş geldiniz. Skyblock sunucumuza hoş geldin Ahmet Abi, adınızı kurun ve maceraya başlayın. Sezon 1 toplamda 2 ay sürmektedir. Başla ve sıralamanın hemen yerini al. Daha detaylı bilgi için tıkla www.syntaxnetwork.com. Bu arada arkadaşlar başlangıç olarak da minik bir bilgi vereceğim sizlere. Sunucunu kayıt olduktan sonra sitesine giriş yapıyorsunuz arkadaşlarım. Sitede orada hediye kodu kullan bölümüne REAP yazdığınızda direkt size 25 kredi tanımlanıyor. 25 kredinizi de çok güzel verimli bir şekilde kasa anahtarları veyahut da üstlerine birazcık eklemekle VIP olaraktan da kullanabilirsiniz. Ve sizden bir ricam var arkadaşlar. Bu kredi karşılığında sizden bir adet like bekliyorum. Bu videoya en azından bir 25 like gelmesini rica ediyorum arkadaşlar. Ne kadar like atarsanız o kadar yeni arkadaşımız video önerileriyle bizleri izlemiş oluyor. Şimdiden çok ama çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sezon sistemlerimiz var. Sezon ve sistemlerinde de ada sıralamalarında ödüllerimiz var arkadaşlar. Birinci adaya 2000 TL, ikinci adaya 1300 TL, üçüncü adaya 700 TL ve toplamda 3000 TL nakit ödülü var arkadaşlar. Dördüncü ada sıralamasında da 875 kredi var. O da bir sonraki sezon için aslan kardeşlerimize bayağı bir destek olur. Şimdi orada başladığınızda ben bu arada ikinci kez çekiyorum videoyu. Altta zaten <laughs> parkuru 15 tane gördünüz. Aslan kardeşlerim sizler orada arkadaşlarınızla birlikte kendiniz pay ediyorsunuz. Kurucu kardeşim direkt büyük ihtimalle ada sahibine o parayı aktarıyordur. Yani kendi arkadaşlarınızla birlikte de onlara bakabilirsiniz. Buradan bir atlayacağım. Değerli arkadaşlar burada ada panelimiz var. Ada panelimizde de zaten bunları görebilirsiniz. Birazdan da sizlere onları göstereceğim. Şimdi bir sunucuda bazı şeyler var arkadaşlar. Slash pet. Slash pet yazdığımızda gördüğünüz gibi bende bir tane kaplan var arkadaşlar. Kafamda duruyor. Bu kaplan ne işe yarıyor? Bu kaplan bende olduğu sürece arkadaşlar %1 bonus hasar veriyor. Bir de benim envanterimde dövüş tılsımı var. Bu dövüş tılsımı nedir? Dövüş tılsımı ametistlerle birlikte craftlanabilen bir şeydir arkadaşlar. Ve şirket sayesinde de bunlara ihalede satabiliyorsunuz. Şöyle bir şey, şirket kurmadan ihalelerde satış yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz, vergilendirme sistemi. <laughs> Hani normal YouTube'da da veyahut da başka bir şeyde de arkadaşlar vergi levhası çıkartmanız gerekiyor. Bir şirket kurmanız gerekiyor. Bu sebeple de ötürü de arkadaşlar şirketiniz olmadan bir vergi ödeyemiyorsunuz tabii ki de. Bu da Türkiye standartlarına göre bile daha yüksek bir vergi olan %20 bilmem kaç kullanıyorlar bunlar da. Allah bunların bin cezasını vermesin diyelim arkadaşlar. Burada başka neyimiz vardı? Dediğim gibi şirket 10.000 TL kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Slash menümüz var bu arada. Menümüzü bir açalım. Menü.
Menümüzde neler var? Normal benim kendi bilgilerim var. Ayarlarımız var arkadaşlar. Auto pick up açabiliyorsunuz. Duyuru barını kapatabiliyorsunuz. Üsttekini açabiliyorsunuz. Ben açacağım, ne kadar param olduğunu göreceğim arkadaşlar. Timber kırma. Timber'ın ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Yetenek var. Aşağıda olan yetenek alanını açma kapatma yeridir. Bunu da isterseniz kapatabilirsiniz veyahut da bilgilendirme panelini açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben de açık bir şekilde olsun. Sunucunun ne olursa olsun burada zaten reklamını yapıyoruz sizlere. Hepiniz görüyorsunuz. Şöyle bir map'i gezdireceğim sizlere arkadaşlar. Map hoşuma gitti bu arada. Standart map'ler haricinde bayağı tatlı bir map yapılmış arkadaşlar. Geniş alanda bir map. Şurada bir şey ne var lan şurada? Aa, orada da bak patates şeyler var, çiçekler varmış. Ben bunları başka bir şey zannettim de çiçekmiş arkadaşlar. Shader Pack'ten de güzel görünüyormuş. Bu arada güzel bir ödül sistemi arkadaşlar. 3000 TL bayağı iyi. Menüden sizlere şimdi bir etkinlikleri de göstereceğim. Rütbe menüsü, etkinlik menüsü, şirket menüsü, yetenek menüsü. Yetenek menüsünü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sunucu işin içinde yaptığınız şeylere göre, levellerinize göre artıyor. Mesela ben burada farm 4 level yapmışım. Bir önceki videodan denemesinde bayağı bir farm kazmıştım arkadaşlar. Oradan da ne yaparsanız ona göre sizlere ödüller geliyor. Etkinlik menüsü günün her saatlerinde random bir şekilde yayılmış etkinliklerimiz var arkadaşlar. Bunlardan da sizler de faydalanabilirsiniz ve rütbelerimiz var. Acemi, Avcı, Usta, Efsane, Kral, Seytax var arkadaşlar. Acemi rütbesini falan ben hepsini geçişini yaptım bu arada. Kitlerimize bir bakalım arkadaşlar. Oyuncu kitlerimizde neler var? Bu oyuncu kitlerini alabiliyorsunuz. Fidan kiti var. Oyuncu kiti bakalım şöyle. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Bak almadan oyuncu kitlerini de görebiliyoruz. Ne artık bu çok tatlı bir şey olmuş bu arada. Hani illa bazı arkadaşlar kitin ne olduğunu alacağı VIP'nin veyahut da farklı şeylerin ne olduğunu bilmeden almak istemiyor. Sponsor bu şekilde sunucu içerisinde bak bunlar VIP, bak 5 tane tılsımlarda kullanılır diyor. Bunlardan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu 5 tane VIP kiti 5 tane tılsımlarda kullanılır. O ne demek lan acaba? Onu anlamadım. 6 tane tılsımlarda kullanılır. Acaba 6 tane ondan mı verecek? Envanter etkinliği başladı bu arada. Bakalım envanter etkinliği ne gelecek? MV Plus kitinde de bu şekilde gördüğünüz gibi Elytra geliyor bize. Bu arada emek Skyblock sunucusu olduğu için arkadaşlar bunlar aslında OP gibi gelmesine daha envanter etkinliği. Mesela bugün arkadaşlar Perşembe günü saat 10.00'da yani 22.00'da akşam saatinde envanter etkinliği yapıldı ve bitti. Bu saatleri de kaçırmamanızı sizlere öneririm arkadaşlar. Şuradan bir kit yazalım da kurucu bizim büyük ihtimalle alır. Şuradan bir bunu alalım. Alabiliyor muyum lan ben bunu? Bunu sağ mı tıklayacağım? Aynen öyle gençler. Bunu kullanayım. Aşağı mı düştü lan bir şey? Bir şey aşağı düşmesin. Tamam. Bu eşyaları da almış olduk. Kurucu kardeşim de buradan istiyorsa. Bak bu arada bu şeymiş. Parçacık dediğimiz ametistmiş arkadaşlar. Ametisti de zaten dediğim gibi bunları craftlamak için kullanabiliyoruz. Menüye bakmaya devam edelim arkadaşlar. Görev menüsü açılmıyor. Bunu haberiniz olsun. Eklenmeler olacak depo menüsü. Depo sistemlerimizi buralardan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda kurucu bana OP verdiği için her şey full.
Tamir menüsü var. Tamirlerinizi buralardan yapabiliyorsunuz. Ender sandık menüsü, Ender sandığını zaten slash ender chest veyahut da slash craft seçeneklerini kullanabiliyorsunuz. Şu benim YouTube rankında bunlar eklenmemiş arkadaşlar. O yüzden dolayı OP aldım ben. Hani şey olmadı yani, yanlış anlaşılma olmasın. Burada kardeşim sen bunları aldın diye bir şey yok. Bu arada günlük ödülü VIP'ye ve oyuncuya herkese sabit bir şekilde verilmiş. Her oyuncuya ekli bekli bir şeyler yok. Rozet menüsü görüyorsunuz ki arkadaşlar burada her şey var. Mesela kurucu rütbesine erişmiş oyuncular alabilir diyor. Kitap. Onu sadece kitap bunlara mı vermiş? Bakalım burada neler var. Avcı rütbesi, usta rütbesi, kral rütbesi, kurucu rütbesi. Anasının ki tüh. Bu neymiş şöyle? Sponsor rozeti. Bir tane alalım. Wither mesela arkadaşlar. Tabi da görünmüyor. Ama oyunda yaptığımızda gördüğünüz gibi yanımda Wither var. Çok küçük ama arkadaşlar. Ben şahsen göremedim bile yani. Menü yazalım. Burada rozet menüsü ve kit menüsü vardı. Işınlanma bölgelerimiz, spam, hasat, maden, köylü takas. Madene bakalım. Maden de normal. Maden bunları kırabiliyor mu ben? Aynen bak bunları kırabiliyormuşum ve bunları kırdığımda da envanterime geliyor arkadaşlar. Şuradan şunları atacağım ben. Bunları zaten alabiliyorum. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Slash clean atayım arkadaşlar. Ben bunları zaten kurucu kardeşimden istediğimde alırım. Tekrardan bir kit sponsor alacağım ben. Kit sponsor alamıyorum. Kit MVP alayım. Aynen fark etmez. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları kırdıkça envanterinize geliyor. İçeri taraflarda elmas falan mı var diye merak ediyorum ama bunların hepsi demir galiba. Demir ve kömür gördüm ben şu anda. Eğer ki farklı bir şey gördüysem de oğlum şu kaplandan korktum lan, deli midir nedir bu da kaplan <laughs> arkamızda dolanıyor. Spawn hasat dedik, maden dedik, köylü takas dedik arkadaşlar. Köylü takası bir gelelim bakalım köylü takaslarda ne var. Market menüsü var arkadaşlar. Oha, market spawner alabiliyor muyuz lan? Oha. Oha çok pahalı ama. Sadece koyun ve tavuk satılıyor. Hani çok yüksek paranız varsa bunlardan ne alabilirsiniz diyor. Takas coinlerinizde arkadaşlar anahtar takasları yapabiliyorsunuz. Burada normal takas bölgeleriniz var. Var kasalara gelelim bakalım. Kasa anahtarımız yok ama en azından kasaların içini görelim diyecektim. Kurucu kardeşim ben birazcık yanlış bir şeyler yaptım. <laughs> Ben buradan uzaklaşıyorum. Burada bunları galiba yapmamam <laughs> lazımdı ama şöyle kopyalayabiliyor muyum? Ben bir Game Mode 1'e geçebilir miyim? Bundan bir tane alıp şöyle bunun önüne koysam koyamıyor muyum? Ana! Ana koyamıyorum kardeşim. Kurucu kankam. Helal et, helal et bunu izliyorsan. <laughs> Arkadaşlar arada bir olabiliyor böyle şeyler. Bunları idare etmek lazım. Bana OP verdi adam. Birazcık benim hatam. Burada event kasamız var arkadaşlar. Burada aynı şekilde oy kasamız var. Burada kazan kaybet var. Çok riskli bir şey. Bunu ben nefret ediyorum bu arada. Bu neymiş arkadaşlar? Syntax kasası. Oo, bayağı bir spawner ve para çıktı. Oo, çok sağlam para çıktı lan. 500K veyahut da 750K para çıkabiliyormuş.
Spawner kasasından zaten spawner çıkar. Nadir kasa ve günlük kasa arkadaşlar. Günlük kasamızı da ah tüh, az önce aldık. Allah beni taş edecek ya. Keşke gelip alsaymıştık. Neyse, sildik envanterimizi. Arenamız var. Arenamıza da minik bir bakalım. Zaten arenayla benim bir işim olmuyor arkadaşlar. Arenayla çok bir işimiz olmayacak. Ölmeyiz. Ship etkinliği diyor. Coin etkinliği varmış. Bu neymiş arkadaşlar? Bu coin'e vurdukça canı düşüyor arkadaşlar. Bunun ama bunu şununla dalsam olur mu? Bunu bununla dalsam. Bak bunu 44 canı kaldı. Merak ettim. Acaba sonunda ne verecek? Buna vurdukça bana ödül mü veriyor? Ben mi yanlış görüyorum acaba ya? Bakalım bir. Oğlum gözüm... Aa, kör olacağım. <laughs> 35 tane. 34, 33. Şunda oğlum kazmayla daha mı hızlı vuruyorduk? Bunlarla da iniyor mu canı? Bununla da iniyormuş ki. Şöyle iniyor mu canı? Merak ettim. Dur bakayım. 29, 26, hop 25, hop hop hop. Hani acaba tır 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 da vurur muyum diye düşündüm de. Gene de ben bununla bitireceğim bakalım. Ne olacak acaba? 17, 16, 15, 14. Şey gibi çocuk saymayı öğreniyor gibi anasını satayım şu anda. 12. Acaba bitince 10 ban oha bayağı bir elmas verdi bu arada arkadaşlar. Sunucudaki tek oyuncu ben olduğum için kasılıyor bu arada. Gördüğünüz zaten 50 tane canı vardı arkadaşlar. Sunucudaki herkes birer tane vursa zaten <laughs> gördüğünüz üzere yani o eşyaların hepsi bana gelmeyecekti. Random bir şekilde geliyor bu arada. Belirli bir şansı yok bence. Tık. Çip öldürüldü, ödüller verildi. 50'de 50. Ben vurdum arkadaşlar. Çok sağlamdı. Ödülü kazandım yani. Ödül sahipleri. Ne oluyor? Ama bir şeyler oluyor. Korktum lan. Warp'ımızı yazalım bakalım. Ship etkinliğine girdik. Yakında diyor. Discord hakkında, sunucu hakkında menüden çift komutumuz da var arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi bunlardan faydalanabilirsiniz. Şöyle bir isgo yazalım. Adamıza da gidelim. Adamız standart ada arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi border kapanmıyor bu arada. Şuradan bir shader pack olaraktan yeni shader pack'imiz var arkadaşlar. Yeni shader pack'imizi de eğer ki beğendiyseniz söyleyebilirsiniz. Öbür shader pack mi, bu shader pack mi bizlere belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elmaslarımızı buraya tıkır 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 dizerim ben arkadaşlar. Çok merak ettim. Slash çiftçi var mı? Çiftçi var. Slash market yazacağım bir de. Minion var mı acaba? Çiftçi, mandıra. Mandıra ne lan? Aa, hayvanların etiymiş. Ben de madenci, balıkçı, mob, spawner diyor. Büyücü ve yapı blok var. Minion sistemi şu anlık yokmuş yani arkadaşlar. Ama tabii ki de sunucu içerisindeki daha eksik, benim tam olarak sizlere bildiremediğim şeyleri sizler de gelip kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar şey öğrenirseniz de yoruma yazın ki diğer arkadaşlarımız da onlardan faydalansın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Discord kapandı. Bu yüzden Skype'tan veyahut da Instagram üzerinden iletişim hattı kuruyoruz arkadaşlar. O yüzden açıklamada bulunan Instagram'ımızı takip ederek bizden iletişimi kesmeyebilirsiniz. Sunucuların bilgilerini açıklama kısmına da koyacağım. Sizler de sunucuda oynamak istiyorsanız, sunucuyu keşfetmek istiyorsanız sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. İneğim mi düştü lan benim?
İneğim düştü zannettim biliyor musun? Bak çok sinirlenmiştim ama ineğim düşmemiş. Şuradan da istop yazalım bakalım. Bir merak ettim. Arkadaşlar bayağı oyuncumuz varmış bu arada bizim. Ben kaçıncı oldum lan? Ben sıralamaya girdim. Ben herhangi bir sıralamaya bile girmedim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.